Merhaba arkadaşlar, T A V Havalimanları hisse analiz ve güncellemesi için karşınızdayım. Şimdi haftalık grafikte daha önce analizini yirmi yedi Ekim'de yapmıştık. Yani fiyat şu bölgedeydi, iki yüz altmış beş seviyesindeydi. yirmi yedi Ekim'de analizimiz hala kanalda mevcut arkadaşlar. İsteyen izleyebilir. Şimdi ben bu çizgiyi kaldırıyorum. Şimdi e, güzel bir destek çizgimiz var demiştik. Çalışan bir destek çizgimiz haftalık grafikte ve bölgede güzel bir destek kanalımız vardı ve bu bölgede bir üçgen formasyonumuz da vardı. Sonrasında iki yüz sekiz nokta beş desteğinin oldukça önemli olduğunu söylemiştim daha önceki videomda. iki yüz doksan beş direncinin de çok kritik olduğunu, bunun üzerindeki kapanışlar önemli olduğunu üstüne basa basa söylemiştik. Şimdi günlük grafiğe geçiyorum. Günlük grafikte iki yüz doksan beş direncinin üstünde hem günlük hem haftalık e, kapanışların geldiğini görüyoruz. Gayet net. Sonrasında ufak bir testini gerçekleştiriyor. Küçük bir düzeltme hareketi ve sonra tekrar yoluna devam ettiğini görüyoruz ve şu an fiyat üç yüz yirmi beş nokta yirmi beş olarak kapattığını görüyoruz. Gayet güzel bir yükseliş hareketi. Formasyon aktif. Direnç üstünde haftalık kapanış geldi. Görüntü teknik olarak tabii ki gayet güzel. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ee, ama güzel bir üçgen formasyonumuz kırıldı. Direncimiz çok önemli bir direncin üstünde de kapanışların geldiğini görüyoruz. Şimdi zaten yukarıda şu impulsumuza göre ben e, gitmek isteyebileceği, gidebileceği rakamlara fiyat etiketi koymuştum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. E, şu an önünde bu yükselen impuls hareketinin e, yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesi olan üç yüz doksan beş nokta elli seviyesi var. E, bu bölgeye tabii ki gitmek isteyebilir. Şimdi burada üçgen formasyonumuz var demiştim. E, haftalıktaki üçgen formasyonunun hedefine bakmış mıyız daha önce? Sanırım bak, bakıp silmişiz. Hemen tekrar hatırlayalım, bir bakalım. Formasyon hedefine varmak isterse arkadaşlar, kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Evet, zaten oraya fiyat etiketi de koymuşuz. Bakın altı yüz on bölgesi, altı yüz on dokuz hatta, buradaki e, aktif olan üçgen formasyonunun, haftalıktaki üçgen formasyonunun Eğer e, hedefine gitmek isterse e, hedefi altı yüz on olarak uzun vadede görünüyor. Gayet güzel bir e, hedef olarak görünüyor. Yani şöyle bir impuls hareketi yapacak olursa e, güzel yükseliş hareketi gelebilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi tabii günlük grafiğe baktığımızda yükselen hareketlerini yapıyor. R S I'yi kontrol edelim. R S I aşırı alıma gelmiş. Bakın şu bölgede gelmiş zaten. E bir ufak düzeltme hareketi yaparsa tabii ki bu normal arkadaşlar. Hemen E M A yüz bakalım. E M A yüz üstünde fiyatlıyoruzdur. Evet. Gayet net. Trendi güzel. Şimdi günlük dalgalara baktığımızda hemen desteklerimize bakalım. Şu iki yüz doksan beş etiketini sağa kaydırıyorum. Şimdi iki yüz doksan beş bizim için artık destek görevi görecek arkadaşlar. Çünkü üstünde haftalık kapanış bile geldi. Bizim için önemli destek. Şimdi günlükte küçük dalgalar yaparak yukarı yönlü hareketini devam ettirdiğini görüyoruz. Yani burada tabii ki ara desteklerimiz var. Hemen şurada gördüğüm direkt de, tepki aldığı bakın bir bölge var. Ben buraya hemen fiyat etiketini koymak istiyorum. Herhangi bir düşüşte bizim için destek görevi görecektir. Tabii ki sonrasında yukarı bir hareket yapıyor. Güzelce direnci kırıyor. Burada bizim desteğimiz, önemli desteğimiz iki yüz doksan beş. Eğer tepelerde uyumsuzluk oluşur da, yani bu bölgeden bir düzeltme hareketi gelirse tepede de uyumsuzluk oluşacak. Bir düzeltme hareketi gelirse bizim iki yüz doksan beş seviyesini tekrar e, destek olarak takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada günlük impulslara baktığımızda şöyle bir hareketle ilerlediğini görüyoruz. Burada küçük bir düzeltmesini de yapmış. Yeni bir impulsa kalktığında görüyoruz. Burada kırılan günlük direncimiz var. Bakın şurası. Burası da düşüşlerde bizim için destek görevi görebilir. üç yüz on bir nokta yirmi beş seviyesi de dönüşlerde bizim için önemli bir destek olarak görünüyor. Yani uzun vadede görüntünün güzel olduğu bir hisse. Umarım yatırımcısını sevindirir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Kanala desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.